Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran, Rusya-Arap İşbirliği Forumu sonrasında İran'ın kontrolünde olan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de egemenlik iddiasında bulunduğu Basra Körfezi'ndeki 3 ada hakkında yapılan ortak açıklamaya tepki olarak Rusya'ya nota verdi. İran, Rusya-Arap İşbirliği Forumu sonrasında İran'ın kontrolünde olan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de egemenlik iddiasında bulunduğu Basra Körfezi'ndeki 3 ada hakkında yapılan ortak açıklamaya tepki olarak Rusya'nın Tahran Maslahatgüzarını Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. İran Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre, Büyükelçinin yokluğunda bakanlığa çağrılan Rus Maslahatgüzar'a Tahran'ın protesto notası iletildi. Açıklamada, Basra Körfezi'ndeki 3 adanın İran'a ait olduğu ve bu konuda herhangi bir tarafın iddiasının kabul edilemez olduğu ifade edildi. Rus diplomat ise İran'ın itirazlarını en kısa zamanda Moskova'ya ileteceğini belirtti. Fas'ta 20 Aralık'ta düzenlenen 6. Rusya-Arap Forumu'nun ardından yayımlanan ortak açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Büyük Tun, Küçük Tun ve Ebu Musa adaları ile ilgili İran ile yaşadığı anlaşmazlığın, uluslararası hukuk kuralları çerçevesinde ve ikili müzakereler yoluyla çözülmesi için tüm barışçıl çabalara destek vurgusu yapılmıştı. İran Dışişleri Bakanlığı'nca 21 Aralık'ta yapılan açıklamada, Tahran'ın söz konusu 3 adadaki egemenliğinin müzakereye açık olmadığı ifade edilmişti. Konuyla ilgili dün İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian ile Rus mevkidaşı Sergey Lavrov telefonda görüşmüştü.